Geç başlamışız. Batı'da bin dört yüzlerde, bin beş yüzlerde yapılan bizde işte Atatürk bu. Hani bazen diyorlar ki Atatürk nedir diye. Atatürk İslam dünyasında, Türk toplumunda, Anadolu'da aydınlanmanın adı, aklın özgürleştirilmesi. Şimdi bakın bir tane örnek vereyim. Siz toplumu değerlendirin. Batı'da böyle değil. Bizim toplum için söylüyorum. Bizde yağmur rahmettir değil mi? Öyle denir. Rahmet. Deprem ise Allah'ın bir, Tanrı'nın bir cezalandırmasıdır. Hatta hatırlar mısınız? Gölcük depreminde demişti ki yedi onda dört yetmiyor mu? Bak şimdi Yaradan'ı bile kendisi gibi düşünüyor. Yukarıya oturuyor böyle. Ulan buraya yağmur yağdırın. Bunlar fena çocuklar değil. Buraya kötülük yaptılar. Bunları evlerini salla ölsünler. Ya böyle bir şey olabilir mi? Yağmur, yağmur böyle yağdırılmış olsaydı en çok yağmur kutsal topraklara düşerdi. Hiç Avrupa'ya gittiniz mi? Yemyeşil, pırıl pırıl her taraf yağmur. Şimdi yağmuru rahmet olarak görüyorsan ve depremi Tanrı'nın, Allah'ın, Yaradan'ın cezalandırması olarak görüyorsan ve bu toplumda egemen ise bilimsel düşünceye bu toplum geçmemiş demektir. Onun için örgütlenemiyoruz. Onun için e, hep böyle bir şeyin, yani ne diyor bak, bu dünyada başarının ve başarısızlığın içselleştirme, biz buna diyoruz. Bizim öğrencilerimiz de öyledir. Başarılı oldu mu kendine, ne bileyim yuttuğu okunmuş pirince, başarısız oldu mu hocaya. Hayır kardeşim, her şeyi içselleştireceksin. Başarının da başarısızlığın da sebebi biziz. Bizim toplumda sorun burada kaynaklanıyor. Atatürk bunun cevabı. Yani aklı egemen kılma, aklı özgürleştirme, bu topraklarda Rönesans, reform bu. Bu olmazsa bakın şimdi bir buçuk milyar şey var, Müslüman var. Ne kadar Yahudi var biliyor musunuz Musevi? Yüz misli yani. Var ya, bilim adamı orada, üretim orada. Peki neden ne? Neden dinlerin birisi iyi birisi kötü mü? Hayır. Akıl özgürleştirilmemiş. Evet doğrudur. Siz üniversitede bile örgütlenmekte müşkülat çekiyordunuz. Şimdi biz de müşkülat çekiyoruz. İnsanlar birbirlerini geçmişe yönelik husumetleriyle, bilmem neleriyle suçluyorlar. Bir de şöyle düşünün, belki bu bize bir şans. İlk defa halk kaderine sahip çıkmaya çalışıyor. Hatta bazen suçluyorlar. Silahlı kuvvetler nerede dedik? Kardeşim yok, sen varsın. Ya sen bu sorunu çözeceksin. Çünkü biz Kurtuluş Savaşı'nda e, ne yazık ki bir grup aydın sürükledi bu ülkeyi bu hale getirdi. Bizim kadınımız şu andaki özgürlüklerini hak ederek almadı, mücadeleyle almadı. Ona ikram ettiler. Şimdi diyorlar ki geri ver.
Geri topluyorlar. Ben şimdi spora çok meraklıyım. Çok da spor yapıyorum. Genelde imkanları herkese böyle bedava verirdim ki insanlar spor yapsın diye. Ya sonra bir baktım bedava verdim mi var ya hiç kıymeti olmuyor. Para vereceksin. Yani karşılığını öderse bir şey kıymetli oluyor. Sonra paralı yaptım, baktım ki daha çok kıymete biniyor. Şimdi biz, biz bu Atatürk'ün kurduğu düzende bir grup aydının sürükleyici enerjisiyle bu kuruldu. Kadınlarımız, biz de öyle yeterince mücadele vermedik. Şimdi dedelerimizin, hani bazısı şöyle düşünebilir, ya hiç mi vermedik? Avrupalı ile kıyaslarsak hiç vermedik. Şimdi dedelerimizin ödemediği faturayı önümüze getirdiler. Ödemeye hazır mısınız? <laughs> Ben teşekkür ederim.
Sevgili paşam, toplantıya karnım ve kafam aç olarak geldim. <laughs> Ama <laughs> karnım aç olarak gideceğim ama beynim doymuş olarak ayrılacak.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Ee, hizaya gelme diye bir terim kullandınız. Ee, emperyalizm işte e, askerlerimizi hizaya getirmek için uğraştı, getiremedi. Başına bunlar geldi. Gördüğüm kadarıyla siz de o dönemde hizaya gelmemiş bir askerdiniz. Bu dönemde de hizaya gelmemiş bir politikacı olmaya yolundasınız. Toplumumuzun bence bugün en büyük ihtiyaç duyduğu şey hizaya gelmemiş bir politikacı boşluğu var. Siz hizaya gelmemiş bir politikacı olarak bu boşluğu doldurmak üzere yoldasınız. Bize neler düşüyor? Bu konuda düşüncelerinizi almak istiyorum.
Ama vallahi acayip politik, bu işten nasıl çıkarım onu düşünüyorum. <laughs> Şimdi ya insanlarımız da halkımızda da işte dediğim gibi o geçmişten gelen şey var. Şimdi ben e, il başkanlığı adaylığımı koydum. E, bunu bilmiyorum anlattım mı? E, köy köy he, dolaşıyorum. Köy köy dolaşıyorum ama ben şimdi C H P'liyim ama ben diyorum ki şimdi bu en tabii hakkım değil mi ki? Ben diyorum ki C H P iyi yönetilmiyor. Kılıçdaroğlu'nu da beğenmiyorum diyorum. Hatta ama niye beğenmediğimi gerekçelendiriyorum, anlatıyorum doğrusunu. Ben il başkanlığı, ben şimdi Trabzonluyum. Trabzonlu bir aileden geliyorum ama Trabzon'da büyümedim. Hep İstanbul'da büyüdüm. Yani Trabzon'da beni kimse git tanımazdı gittiğimde. on beş gün çalıştım. Kendimi tanıttım. Böyle gidiyorum anlatıyorum. Delegeleri de benden kaçırıyorlar ki ikna eder diye. Tamam mı? Böyle açık açık anlatıyorum. Yani genel merkeze meydan okuyorum.
Genel başkan yardımcılarına meydan okuyorum filan. Bazen diyorlar ki bana, komutanım gel sana bir şey anla, şey siyaseti öğreteyim diyor. Şimdi siyaseti öğreteyim deyince böyle çekiyor. Ben de diyorum ki ya ben diyorum siyaset bilimi de okudum yani ama öğret bakayım diyorum, ne öğreteceksin? Diyor ki komutanım doğruyu söylemeyin diyor. Sen nasıl bildiğimizi okuruz diyor. Bak şimdi ya halk bunu bana, bana onu öğretiyor ya. Bak ben doğrusu ben diyorum ki açıkça meydan okuyorum. Açıkça meydan okuyorum. Yalan söylemiyorum. Hatta bazı yerlerde fırça dağıtıyorum. Şimdi hiç unutmuyorum. Yine bir yerde böyle konuşuyorum. Unuttum şimdi nerelerde olduğumu. Ondan sonra diyorum ki işte ülke tehlikede, kötü gidiş var. Bu işi durdurmamız için şöyle yapmamız lazım. İşte Trabzon diyorum çok önemli bir merkez. Burası diyorum Osmanlı'da biliyorsunuz Trabzon eyalet merkezi, sancak merkezi. Yani şeyden Samsun'dan Canik diyoruz biz oraya. Canik'ten Batumi'ye kadar arka taraf Erzurum'da her taraf Trabzon'a dahil. Diyorum burayı da örgütleyeceğiz filan diyorum filan. En son dinledi dinledi beni dedi ki birisi. Ya dedi anladık amiralim dedi, ne vereceğim bize? Şimdi ben sinirlendim tabii. Dedim ki ne vereceğim? Sen bana vermeyeceksin. <laughs> Bir de dedim benden bir şey istiyorsun. Ülke tehlikede diyorum. Evet dedim, limana bir gemi yanaştı. İçi silme, euro dolu isim. Açı alın içinden diyorum istediğiniz kadar. <laughs> Yani.
Komutanım, milli merkezin lider sorunu yok bence. Siz niye duruyorsunuz?
<laughs> Vallahi duymasınlar kızarlar.
Nereye başvurayım ben?
<laughs>
Ben başvuracağım, benim gemim.
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Benim merak ettiğim bir konu var. Ee, Aselsan'la ilgili fikrinizi almak istiyorum ben.
Şimdi o konuyu çok incelemedim.
Teşekkür ederim.
Yani her konuda da incelemediğim konuda palavra atmak istemem. Ama şimdi bazen öyle olaylar var ki topluma mal edilişle gerçekler farklı olabiliyor. Bazen e, olaylar fevkinin üzerinde abartılabiliyor. Yani endişeler basına, topluma mal olduğu gibi değil diye bazı bilgiler aldım. Ama çok da e, hakim değilim. Onun için bazı şeyler söyleyip sizi aldatmak istemem.
Evet.
Ama şunu da bilin, olay e, basında fevkinin üzerinde abartılmıştır.
Evet, sayın katılımcılarımız, son sözü vermeden evvel ben kısa bir duyuru yapmak istiyorum. Ulusal Akademi Forumumuzun e, sekizinci oturumu on altı Nisan Salı günü akşamı saat on dokuzda yine burada olacak. Konuşmacımız Sayın Profesör Doktor Osman Altuğ. Konumuz Türkiye ekonomisinde beklenenler ve gerçekleşenler. Bu toplantıya da katılımlarınızı bekliyoruz ve buyurun son söz.
Hepinize iyi akşamlar. Bu saate kadar beklediniz, yoruldunuz. Çok özür diliyorum. Çok kısa bir iki cümle. Amiralim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hem Trabzonlu hem de asker olmanın verdiği dümdüz gidişe devam ediyorsunuz. Ben de emekli kurmay albayım, Karacıyım. Trabzonluyum.
Oh.
Onu da söyleyeyim size.
<laughs>
Tanıyan arkadaşlarım da var. Bu bir. İkincisi, siz Trabzon'da büyümediniz. Ben Trabzon'da kara lastikle çıktım. Yaşar Nuri Öztürk sınıf arkadaşımdır. Onu da söylüyorum. Trabzon'da ortaokulda. Gelelim son bölüme. Ben İstanbul'da annem babam rahmetli, beş kardeşiz. Beşimiz de şu an İstanbul'dayız. Beş kardeşin on altı çocuğu var. Bunların yedisi evli. on altı artı beş yirmi bir. Artı yedi yirmi sekiz. Bir tane oy AK Parti'ye gitmemiştir. Bunu şunun için söylüyorum. Mum dibine ışık etmez. Siz dibinize ışık edin. Yeğenlerinizi, çocuklarınızı, kardeşlerinizi, kuzenlerinizi bilinçlendirin. Lütfen. Atatürk'ü kolay bulmadık. Churchill'in dediği gibi yüz yılda bir gelir, onu da Allah Türklere nasip etti. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Evet, sayın katılımcılarımız, bu akşamki konuşmacımız, kıymetli komutanımız Sayın Emekli Tuğamiral TÜRKER ERTÜRK Paşa'mıza çok teşekkür ediyorum.